Ay bugün de hava ne sıcak. Of of, dışarısı ne alemdedir kim bilir. Of çok sıcak. Ay evet kızlar haklısınız. İyi ki evde oturduk. Bugün dışarı çıksaydık ne olurdu kim bilir. Anne babama söylesek beni bahçeye çıkartır mı? Kızım çıkartır tabii ki de söylemesine söyleriz. Ama şimdi gelecek doktor seni muayeneye. O yüzden birazdan çıkartırız, tamam mı annem? İyi. Peki gelene kadar ne yapalım? Canım çok sıkıldı benim. Televizyon izleyelim Melis. Hayır, zaten baksana televizyona arkam dönük şu an, izlemek istemiyorum. Peki başka ne yapalım? Hadi sen de fikir ver ya. Of, oturmuş yatmış öyle. Ah gel keyfim gel. Ay birazdan da Melis senin şu kontrolün bitse de. Ay masalı rüyayı arayalım gelsinler, birazcık canım sıkıldı ya. Oynarım çocuklarla torunlarla falan filan. Ah vakit geçer öyle. Of anne zaten bu alçılarla sıcakta pişiyorum. Hadi lütfen bana yapacak bir şey bulun, çok sıkıldım. Allah Allah kızım ne bulayım sana? Allah'a. Yatmışsın yerine zaten, baksana biz sandalye tepelerinde oturuyoruz. Buluruz şimdi bir şey. Doktor gelecek diyorum sana. Ay evet Melis, sen de bir şeyden anlamıyorsun yani. Ay birazdan da şu ışıkları yıkamam lazım. Baksanıza mutfağa. Ben sana yardım ederim anneciğim. Baksana bir boydan bir boya. Birlikte hallederiz, işin içinden çıkarız. Merak etme sen. Ay güzel Merve'm benim. Teşekkür ederim kızım. Birazdan yaparız seninle. Aa, herhalde doktor hanım geldi. Bekleyin burada, ben şimdi geliyorum. Geldim. Aa doktor hanım hoş geldiniz. Buyurun geçin içeri. Merhaba. Buyurun gelin, buradalar. Merhaba, nasılsınız bugün kızlar? İyiyim doktor hanım, siz? Ben de iyiyim, siz? Ben de iyiyim kızlar, teşekkür ederim. Şöyle oturayım bakalım, bir sohbet edelim. Merve kızım gel içeri. Evet Melis'ciğim. Şimdi seni bir kontrol edeceğiz. Ondan önce bir sohbet edelim. Nasıl dediğim kurallara uyuyorsun değil mi? Yerinden çok kıpırdamıyorsun, kalkmıyorsun, sargılarına uğraşmıyorsun değil mi tatlım? Yok doktor hanım, usluyum. Hiç yerimden kıpırdamadan duruyorum. Aferin sana. Şimdi ilk önce bir stetoskopla inceleyeyim seni. Evet. Nefes al ver. Evet, şu anda bir sıkıntı yok. Şimdi sargılarını inceleyeyim. Kollarını bir kaldırır mısın tatlım? Evet. Bir de seni şöyle bir kaldıracağım yavaştan ama dikkat edelim lütfen. Evet, şimdi şöyle bir bakayım. Tamam, şimdi direkt omuzlarına yük alarak hiç belinden almadan yavaşça yat bakalım. Bir de bacağını inceleyeyim.
Evet canım, bir şeyin yok. Süreyle geçecek inşallah bunlar. Peki senin bana soracağın bir soru var mı? Evet doktor hanım. Peki alçılarımı ne zaman alabileceksiniz? Ne zaman ayağa kalkabileceğim? <laughs> Sanırım bana cevaplayamayacağım bir soru sordun. Çünkü bunu ben de bilmiyorum. Zaman geçtikçe her gün seni kontrole geleceğim. Ve sonunda öğreneceğiz bunu tatlım. Hadi bakalım, iyi günler. Ben de bir de annenle konuşayım. Zeynep Hanım. Merhaba Zeynep Hanım. Ben sizle bir görüşmek istedim. Melis'in bana bahsetmediği bir şikayeti, bir şeyi var mı? Ay evet doktor hanım ya. Belinden çok ağrısı var. Her gün onun için bana 2 saat söyleniyor. Yoksa size söylemedi mi? Aa, hayır bana söylemedi. Ah kızım ah. Aa, söyleyecekti ama bilmiyorum ya doktor hanım. Ona bakabilirseniz lütfen tekrardan bir. Çünkü çok ağrısı var. Her gün öyle ağrısıyla uyanıyor. Aa, peki anlıyorum. Bu her şeyi değiştirebilir. Hemen gidip tekrar onu bir muayene edeyim. İsterseniz siz de gelin. Ah kızım ah. Of, çok ağrım var ama neyse. Söylemesem de olur. Şimdi başka bir şeyler yapmaya kalkar falan. Of neyse söylemeyeyim. Ağrıyor belim çok ama of neyse. Zaten gitti artık. Cim tatlım. Buyurun doktor hanım. Canım annenle görüştüm de sanırım çok sancın varmış. Belinden çok ağrı varmış. Onu tekrar bir yapmamız gerekiyor. Melis söylemedi dedim bana ama onu çok her şey değiştirir o yani. Seni iyice bir kontrol etmemiz lazım canım. Tekrar bir beline bakayım. Tabii ki de ağrı olması normal. Ama ağrıları geçirecek bir şey yapabilirim canım. Oy. Sanırım sana ağrı kesici bir iğne yeterli olacaktır. Çantama bakayım hemen. <laughs> Ağrı kesici iğne mi? Hayır hayır doktor hanım lütfen onu yapmayın. Her ne olursa olsun lütfen ne olur yalvarırım yapmayın iğne. Aa, ama ağrın varmış, onu geçirmek için iğne yapmamız gerekiyor canım. Aa, ağrım. Ah, ağrım var evet. Ama ne olur iğne yapmayın lütfen. Allah Allah. Bak sinek ısırığı gibi olacak, hiç canın acımayacak. Lütfen bunu yapmak zorundayım. Hayır lütfen anne. Ne oldu, bir şey mi var? Zeynep Hanım ağrısının geçmesi için iğne yapmam gerekiyor ama izin vermiyor. Kızım bütün gün bana yalvardın ya ağrım var diye. Doktor hanım bilir. Yapması gerekiyorsa yapması gerekiyordur. Hadi anneciğim. Ama bak küçücük çocuklar iğne yaptırıyor. Sen kocaman kızsın yani. Ama bebek misin sen? Doktor hanım küçüklükten bir hatırası var da iğneyle ilgili. O yüzden çok hassas o konuda. Maalesef canım yapabilecek bir şeyim yok. Şimdi seni şöyle kaldıracağız belinden. Zeynep Hanım yardım eder misiniz? Peki.
Ya lütfen yapmayın. Hayır istemiyorum. Zeynep Hanım buna mecburuz. Evde bize yardım edebilecek bir kişi daha var mı? Tabii ki var. Merve kızım gelir misin? Efendim anneciğim ne oldu? Kızım Melis'in iğne olması gerekiyor ama istemiyor. Bize yardım eder misin tutmak için? Ama Melis iğneden çok korkar. Hatta iğneyle ilgili o hatırayı ben bile hatırlıyorum. Bunu onu yapmak zorunda mısınız? Evet Merveciğim, korkarım ki yapmak zorundayız. Gelip bize yardım eder misin? Peki. Ya durun Merve, ne olur yardım et ya. Yapmasınlar. Melis'ciğim lütfen ona doğru gel. Siz de tutar mısınız? Ya. Tamam sıkı tutun. Ya. Tamam dur. Şimdi hemen bitecek. Aa, aa. Tamam tamam bitti. Çoktan bitti canım. Tamam. Şimdi şurayı bir temizleyelim. Evet geçmiş olsun. Bak Melis yokmuş değil mi ağlayacak bir şey? Tamam ben gidiyorum. Teşekkür ederiz doktor hanım. Tamam güzel kızım ağlama. Yokmuş bir şey değil mi? Ama anne çok acıyor hala. Tamam gel şimdi seni tekrar yatıralım yavaşça. Doktor abla ağrım daha çok çoğaldı. Belim çok ağrıyor. Allah Allah. Zeynep Hanım yarım saat içinde ağrıları hala geçmezse lütfen hastaneye getirin. Peki doktor hanım. İyi günler, iyi günler gelin. Tekrar geçmiş olsun Melisciğim. Melis bak ağrıların geçti değil mi kardeşim? Merve ya aksine daha çok arttı. Geçer geçer merak etme. Üf, gıcık oluyorum sana. Güzel kızlarım, mutfağın işi çok baksanıza. Beni bekler şimdi. Ben gidip yemeği yapayım, mutfağı bir temizleyeyim, toparlayayım, sonra size vakit geçireceğim. Oh, çorbam da nefis oldu. Birazcık tuz koyalım şuradan. Aa, o ne? Fare! İmdat! Kızlar kızlar hemen yüksek bir yere çıkın. Evde fare var. Ne? Fare mi? Aa, fare! Aa! Ne? Fare mi? Ben ne yapacağım? Of kalkamıyorum da. Anne babamı çağır, kalkamıyorum. Aa! Cem koş, evde fare var.
Ne? Evde fare mi var?
Koş koş.
Koştum, hemen geliyorum.
Baba. Ne fare mi? Nerede? Kızım? Baba kalkamıyorum. Acilen beni buradan kaldırır mısın? Kızım sen orada kal. Fare nerede? Fare onu söyleyin siz. Baba ama herkes yukarıda, ben buradayım. Kızım doktor az önce iğne yapmadı mı oraya? Uyuşmuştur şimdi, elleyemeyiz senin belini. Of fare nerede Zeynep fare? Mutfakta mutfakta. Fare mare yok burada.
Allah Allah. Aa, buldum seni. Ay bir şey yapar mı? Ben de korktum şimdi. Neyse bir sopa alayım. Anneciğim buraya gelir mi ki? Korkma Melis korkma. Babam icabına bakar şimdi. Of belim de uyuştu kalkamıyorum. Anam kaçıyor bu da ya. Aa, gel buraya. Kaçın kaçın, ilaçlama çağıracağız. Hadi masallar rüyaya birine gidelim. Kaçın kaçın. Kaç anne kaç. Beni unutmayın. Baba baba. Gel bir tanem, seni unutur muyuz hiç? Hadi gel ablanlara. Koş kızım koş.